Tuzluca'nın Güllüce köyünde yaşayan annesini yeni kaybeden, hidrosefali hastası olan Selim Yaman, belden aşağı felç olarak eğitimini sürdürüyor. Yaşadığı evdeki zorlukları yaşayarak hayatını kardeşleriyle birlikte sürdüren Selim Yaman, kendisi ve kardeşleri için yardım desteği bekliyor.
Evet sevgili dostlar, şu anda Güllüce ve Molla Kamer bağlantılı yolun hemen
Tuzluca TV olarak biz de mağdur ailenin sıkıntılarını yerinde takip ettik.
güzergahındayız. Tabii Molla Kamer levhasının hemen yanında. Az sonra Molla Kamer geçiş yapıp Güllüce'de gerçekten mağdur bir ailemizin çekimi için buradayız. Tabii ki burada değerli muhtarımızı alalım buraya. Muhtarım, öncelikle teşekkür ederim. Tabii.
Merhaba Kemal Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba, tabii ki mağdur bir ailemizi çekimi yapacağız. Burada tabii değerli iş insanlarımızdan yardım, destek bekleyeceğiz. Buradan da ön ayak olan ve bizi aracıyla ve bizleri haber vererek buraya getiren Tuzluca Yukarı Mahalle Muhtarı Erdoğan Gültekin yanımızda. Evet muhtarım, şimdi tabii ailemizin yanına gideceğiz. Size de teşekkür ederiz. Ön ayak olduk. Kısa da olsa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii bu aile biz bir ay önce bu öğrencilerimizin saç tıraşı Kardelen Güzellik Salonu'na beraber geldik. Bu köy, iki köyde saç tıraşını yaptık kızlarımızın. Oradan tanıdık bu evladımızı, tabii ki mağdur. Biz de söz verdik. Dedik ki biz köye geleceğiz bir ay sonra. Tabii sizin elinize kolunuza sağlık. İnşallah iş insanlardan destek bekliyoruz.
Destek tabii muhtarımızın bu hayır ve hasenat işlerinde tabii ön ayak olduğunu ve bizler de bu konuda çok hassas olduğumuzu biliyoruz.
Aynen.
Yani bize ne zaman söyledi köye gideceğiz böyle bir çekim için, biz de dedik başımız gözün üstüne, beraber geldik. Az sonra şimdi tabii ki Molla Kamer köyüne geçiş yapacağız ve daha sonra da Güllüce köyüne ailemizin evine konuk olacağız sevgili dostlar.
Evet. Aynen. İnşallah iş insanlarımızı da bekliyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili dostlar, tabii Güllüce köyündeyiz. Tabii mağdur olan ailemizin hemen evinin önündeyiz. Az sonra değerli muhtarımız da burada. <laughs> Güllüce köy muhtarımız Yusuf Tosun Beyefendi de burada. Evet muhtarım. Tabii ki Yukarı Mahalle, Tuzluca Yukarı Mahalle muhtarı da ve sizler olmak üzere gerçekten bu güzel hayır işlerine ön ayak oluyorsunuz. Sizlere teşekkür ederiz. Şimdi ailemizin evine geldik. Az sonra sizden de bilgi alabilir miyiz bu konuda?
Öncelikle buraya geldiğiniz için, bu tür güzel şeylere vesile olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Muhtar arkadaşımız da bu konuda yardımcı olmuş size. Güllüce'ye geldiniz. Bu aile zaten devletin de haberi var. Birkaç senedir mağdur olan bir ailedir. Çocukların annesi öldü, 10 tane de nüfusu var şu an evde. Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ediyoruz. Çocuk okula gittiği için bu yolları kaymakamımızın vesilesiyle, yardımıyla yapıldı.
Evet.
Allah razı olsun, milletvekilimiz de destekçi oldular. Bu yolu yaptık, çocuk okula gidiyor. Yalnız şu an mağdur. Duracak yerleri yok. Evlerde sıkıntı var. Lavaboları yok. Su sıkıntıları var. Zaten su sıkıntısı köyün genelinde var.
Özellikle burası bu mahallenin de su sıkıntısı var. İçeriye girip bakalım.
Evet. Tabii devletimiz de destek veriyor ama yeterli olmuyor bazen.
İçeride de daha devletimiz destek veriyor.
Buradan iş insanlarımızdan destek isteyeceğiz.
Elindeki tabii elinden gelen imkanları zaten kaymakamımız ve yardımcı oldu.
Tabii. Evet.
İmkan o kadar. O kadar yapabildi sağ olsun.
Evet.
İş adamlardan destek istiyoruz, yardım istiyoruz bu aile için. Çocuğumuz da zaten şu an dışarı çıktı.
Evet.
Zaten belden aşağı felçli. Bunlara ailesi bakıyor, annesi bakıyordu. Annesi de Allah rahmet eylesin. Kalp krizi nedeniyle 40 yaşındaydı.
Allah rahmet eylesin.
41 yaşındaydı tahmin ediyorum. Vefat etti. Şu an bu çocuklar mağdur. İş adamlardan destek istiyoruz sizin aracılığınızla. Bunların evi yok. Biz de katkımızla elimizden ne gelse muhtar olarak yardımcı olacağız. Erdoğan Bey kardeşimiz de bu konuda bize yardımcı olacak.
Tabii. Beraber.
Bunlara bir ev yapmak şart. Ben yeri tavsiye edeceğim. İş adamları da yardımcı olsunlar. Buna acilen bir şey ev lazım. Kendi yerimden de verebilirim. Kendi yerleri de var. Ne gerekiyorsa yaparız. Siz büyük iş adamlardan sizin vesilenizle inşallah yardımcı olacaklar. Türkiye'de hayırseven insanlarımız çoktur.
Evet.
Biliyorum ben yine bir yardım işine girdim. Sağ olsunlar yardımcı oldular. O çocuğu kurtardık. İnşallah buna da bir ev yapacağız.
Eksik olmasınlar.
Evet sağ olsunlar, var olsunlar. İçeriye de bakalım.
Bakalım buyurun.
12 kişinin yaşadığı bir aileye de içeriye bakalım.
Evet içeri tabii. Merhaba, nasılsın? Konuşayım. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Nasılsın?
Okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
3'e.
3'e maşallah.
Ben yardım istiyorum.
Evet.
Yani çocuklarıma bir yardım olsunlar, bana bir ev yapılsın.
Bir ev, evet.
Evet.
Çocukların babası çobanlıkla, raşberlikle çalışan çocukların elinden geldiği kadar yapıyor ama ne kadar, nereye kadar yapabiliyor?
Evet. Evet.
Yapamıyor ya daha doğrusu. Yetiştirmiyor. Çalıştığını kazancını yetiştiremiyor çocuklarına. İçeriye bakalım.
Tabii bakalım.
Yaşadık yerlerini görelim.
Tabii buyurun.
Gelin buyurun.
Evet gidelim.
Şu an bu aile burada yaşamakta.
Evet.
12 kişilik bu aile, iki göz odaları var. Tedavi sonuçları bu kadar. Bundan sonra tedavisi yok zaten. Doktorların söylediği şekilde bu şekilde hayatını devam ettirecek. Bu kız çocukları bunları sırtında götürüp getiriyor. Lavaboya lavaboları yok. Dışarı götürüp getiriyor. Acilen bir ev lazım ki içeride ihtiyaçlarını giderebilsinler.
Evet.
Çocuklar da kurtulsun. Okula gidemiyorlar. Şu an anneleri öldü. Üç tane kız çocuğu bu çocukla meşgul. Yer olmadığı için, lavabo sıkıntısı olduğu için sırayla nöbetleşerek bu çocuğu götürüp getiriyorlar. Acilen bir ev lazım.
Evet.
Sizlerin tavsiyenizle muhtar kardeşimiz Erdoğan kardeşimiz de gelmiş.
Tabii gel.
Büyük iş adamlardan ricamız, bundan büyük sevap olamaz.
Evet.
Haca gitmeyenin, zekat vermenin, fitre vermenin en önemlisi bu.
Evet.
Ben de elimi taşın altına koyacağım, yer tahsis ettim. Maddi olarak da yine destek olacağım. Sizlerden de destek istiyorum. İnşallah sizin tavsiyenizle, sizin sayenizde bunu başaracağız. Bu çocuklar bu evleri yapacağız.
İnşallah. Evet, muhtar sen neler söylemek tabii ki sizin de katkınız olacaktır.
Tabii biz bu çocuğu tanımıyorduk.
Evet.
Kardelen Güzellik Salonu'ndan biz oradaki çocuklarımızı, kız çocuklarımızı biz o zaman tanıdık orada. Okulda tanıdık. Çok temiz hocam, maalesef gördüğünüz gibi kaderi de böyle. Ama bunlara bir acil, muhtarım dediği gibi bunlara bir acil bir ev lazım. Güzel bir ev lazım. Yani dediğin gibi Hepimiz birlikte, esnaflarımız olsun, devletimiz olsun, herkes kim ne el atarsa beraber yardımcı olacağız.
Birlikte başaracağız. Evet.
İnşallah bir
Vali şeyle onayıyla, kaymakam beyimizin onayıyla, tabii siz belki görüşüyorsunuz kaymakam beyle. Kaymakamımız da mükemmel bir insan. Vali olacak bir insan ama inşallah önü açıktır. Bizlere de yardımcı oluyor. Hiç kimseyi kırmıyor. Bütün vatandaşları dinliyor, sorunlarını dinliyor. Yerinde tespit ediliyor. Elinden gelen imkanlarını da yapıyor zaten sağ olsun. İmkanları o kadar.
O kadar, evet.
Valimizin, kaymakamımızın onayı olsun ki bunu acilen bir ev yapalım.
Evet. Abi sen ne söylemek? En son çağrımız ne olur?
En son çağrımız ben bir yardım istiyorum.
Evet.
Çocuklarım yani mağdur.
Mağdur.
Mağdur bir yardım istiyorum ki çocuklarıma ev yapılsın.
Allah şifa versin. İnşallah. Evet. İnşallah el birliğiyle hepimiz
Zaten 10 yıldır mağdurdu.
yardım esirgemeyeceğiz.
Yollar sıkıntısı vardı.
Evet.
Bu çocuk okula gidip gelemiyordu. Sırtlarına gidip geliyordu. Kaymakam Bey'e söyler söylemez özellikle üstünde durdu, yolu yaptırdı. Şu an arabayla okula gidip gelebiliyor. Allah razı olsun kaymakamımızdan. Milletvekilimizden de Allah razı olsun. Onu da aradık. O da araba gönderdi sağ olsun Sayın Alagöz. Elinden gelen imkanları yapıyorlar. Bundan sonra da her şeyi devletten beklemeyelim. Biraz da biz Müslüman olarak, Müslüman evlatları olarak yani birbirimize sahip çıkalım.
Evet.
Her şey devlet değil ki. Biz hepimizi devletten alsak devlet ne olacak? Devlet de bitecek. Biz de kendimize bir devlet ulaşalım, birbirimize yardımcı olalım ben Müslüman olarak. Her şeyi devletten beklemeyelim.
Buyurun.
Yani her 5 kuruş, 10 kuruş vurursa 3 tane ev yapılır inan. Bunun gibi daha niceleri var. Sizin sayenizde siz tespit ettiniz, buldunuz ama mağdur kırsal bölgelerde olan çok mağdur insanlarımız var. Köylü olarak, Müslüman olarak birbirimize yardımcı olalım. Çok zor bir şey değil. 10 gün evimizde et yemeyiz, kuru ekmek yeriz ki bunların da bağırsağı çalışsın. Bunlara da bir şey edilebilir.
Evet. Tabii. Tabii ki sevgili dostlar, Tuzluca TV olarak bize muhtarlarımızın desteğiyle geldik. Bu mağdur ailemizi gördük. Burada da iş insanlarımızdan hayır ve hasenat işlemek isteyenlerden aşağıdaki numaralardan izlere ulaşıp bu ailemize güzel bir ev yapabiliriz ve bu hayırlarımızı esirgetmeyelim inşallah. Sevgili dostlar, Güllüce'den gerçekten şu anda evet.
Türkiye'de inanıyorum ki hayırseven çok mükemmel insanlarımız var. Yeter ki ulaşsın yerine, ulaştırabilsinler. Gerçek de gerçek insanların eline ulaşsın gibi değerli arkadaşların Kemal Bey'in eline ulaşsın, biz bu işin üstünden çıkabiliriz. Yani sıkıntı yok. Yeter ki vatandaş, bir iş adamlarının haberi olsun. İnan ki bunun gibi 50 insana da bakabilirler. O kalite, o güce de sahip insanlar var. O imana da sahip olan insanlarımız Türkiye'de var olduğunu biliyoruz.
Evet, muhtarım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Tuzluca TV her zaman sizlerle.